Biraz ondan, biraz bundan, ekmeğinden suyundan, harman olduysa kafan, iştah kabartma dozu. Hayatın lezzeti bu, biraz ye, biraz oku, otur azizim rahatla, sonra dersin mersi boku. Gözünden tanırım seni, müptelasın bilirim, ah lezzetli masalar ya da cilt cilt kitaplar, hem sıhhi hem de yasal, anlatırım farzı mesal, matematik değil sözel, iştah kabartma dozu.
Merhabalar. Bugün kimi zaman sabah kahvaltısında çayın yanına eşlik eden çıtır bir mutluluk, kimi zaman gece yarısı tatlı tuzlu arayışındayken kendimizi bulduğumuz çukur olan börekten bahsedeceğim. Bayram sofrasında tepsiyle ortaya konan ve dilimlere ayrıldıkça aile üyelerinin en köşe ve çıtır parçayı kapmaca oynadığı o kültürel yıldız. Böreği sadece sıcak, gevrek bir hamur işi olarak görmek ona haksızlık olur. Aynı zamanda tarih boyunca göçlerin, ticaret yollarının, kültürel etkileşimlerin pasaportsuz gezginidir börek. Kat sayısı arttıkça mazisi de katmanlanan börek, Orta Asya'da göçebe çobanların ocak başında açtığı yalın yufkadan Osmanlı saray mutfağında hünkârın damağını şenlendiren saray böreğine, oradan da günümüzde New York'taki hipster kafelerinde spinach feta burek etiketiyle selfie'lere konuk olan modern versiyonlarına dek sonsuz bir yolculuğa sahip. Böreğin filizlendiği coğrafya Orta Asya bozkırları. Türk boyları hayvan derisinde çadırlarda yaşarken un, su ve tuzu karıştırıp taş fırının atası sayılabilecek gömme ocaklarda pişirdikleri incecik hamurları peynir, et, ot gibi çevredeki yiyeceklerle doldurmayı keşfettiler. Göçer yaşam tarzında bu çabuk pişen, kolay taşınan, enerji veren yiyecek altın kadar değerliydi. Yufka katlanıp torbaya atılabiliyor, gerektiğinde ısıtılıp içine bir şeyler eklenerek bir cep yemeğine dönüştürülebiliyordu. İran platosuna uzanan ticaret yolları da hamurun arasına bol baharatlı et doldurup kapatmayı yaygınlaştırdı. Pers mutfağındaki bureh benzeri dolgulu çörekler Bizans'ın galaktoburekosuna, yani sütlü tatlı böreğe kadar farklı damaklara esin verdi. Burada da gördüğümüz gibi börek aslında gözlemeyle, baklavayla ve o hamur işleri dünyasının çeşit çeşit yıldızlarıyla aynı gemide o geminin kaptanı olarak yolculuğuna çıkmış. Osmanlılar böreği bugünkü anlamına kavuşturup hem saray mutfağına hem de esnaf lokantalarına soktular. Kanuni devrinde saray mutfak defterlerinde su böreği, tırnak böreği, et böreği gibi kayıtlar var. İkinci Mehmet'in de İstanbul'u fethettiğinde yanında ustalar getirdiği bu ustaların filo hamurunu bugünkü inceliğine kavuşturduğu rivayet ediliyor. on yedinci yüzyılda dördüncü Mehmet döneminde saray sofralarının en sevilen ikramı ise puf böreğiymiş.
Bugün Balkanların pek çok şehrinde devasa börekler pişirilip Guinness rekoru kovalayan Burek festivalleri düzenleniyor. Eminim böyle okunmuyordur. Neyse. Mesela iki bin beşte Sırbistan'ın Niş kentinde çapı iki metreden büyük yüz kilo ağırlığında dev bir tepsi börek pişirilmiş. İmparatorluktan küresele böreğimizin yayılım haritasına şöyle bir bakalım. Bosna Hersek incecik yufkaya sarılıp spiral şeklinde tepsiye döşenen börekleriyle ülkeyi adeta popüler ediyor ve sence gerçeği kıymalı mı peynirli mi tartışması burada bitmek bilmiyor. Sırbistansa ülke mutfağının kahvaltılık hızlı karbonhidratı olarak kullanıyor böreği. Fırından taze çıkıyor, ayran eşliğinde tüketiliyor ve çoğu büfede yirmi dört saat bulunuyor. Bulgarlarsa kat kat yufka ve beyaz peynirle hazırlanan banitsalarını yeni yıl sabahı içerisinde dilek kağıtları arasında geleneksel bir şans yemeği olarak tüketmeyi seviyorlar. Yunanlarımız ıspanaklı spanakopitalarıyla peynirli tropitalarını filo hamurunun çıtırtısını zeytinyağıyla buluşturarak misafirlerine sunuyorlar. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da durum şöyle. Filistin ve İsrail'de Seferat mutfağındaki yağlı susamlı burekas Şabat sabahlarının vazgeçilmezi olarak tüketiliyor. Tunus'ta birik <laughs> ince bir gözleme kılıfıyla çiğ yumurta, ton balığı, maydanoz, harissa karışımının sarıldığı, kızgın yağda kızartılan ve bir seferde dökmeden <laughs> yemenin epeyce zor olduğu bir yemek. Cezayir ve Libya'da ise baharatlı patates püresi ya da deniz mahsulüyle doldurulup buraya yeniyor ve Ramazan sofralarında iftar öncesi kullanılıyor bu yemek. Kafkaslar ve Orta Asya, yani aslında böreğin doğduğu vatanlarda bugün durum şöyle. Kıymalı soğanlı böregi, burek, berak isimleriyle tanınan bir yiyeceğimiz mevcut. Kırım Tatarları kızgın yağda pişen yarım ay şeklindeki çi börekleriyle göçmen toplulukların sembol lezzetine dönüşüyorlar. Çi börek bugün tanesi yüz küsür liralara satılan, Eskişehir'e gidince yenmesi zorunlu olan nefis bir nadide yiyeceğimiz. Avrupa ve Amerika macerasıysa böreği şöyle, tabii on dokuzuncu yüzyıla kadar beklemeleri gerekiyor bu nadide güzelliği tatmak için. Osmanlı tebaasıyla birlikte börek de aslında göç ediyor on dokuzuncu yüzyılın sonlarında. Çünkü Osmanlı'daki azınlıkların dünyanın dört bir tarafına e, çeşitli şekillerde ve nedenlerle dağıldığı bir dönem bu. New York'ta Burek Pie <laughs> isimli ıspanaklı peynirli bir dilimler var. Bunlar hipster kafelerinin vitrininde yer buldu kendine. Berlin'de ise üç euroluk sokak börekleri döner kadar popüler aslında. Modern fırın zincirleri vegan sweet potato börek gibi yaratıcı içlerle menüyü genişletmiş durumdalar. Bu arada e, ne yazık ki vegan börek yapmak epeyce zor. Geçen gün ofiste Selma abla başarmıştı bunu ama e, yoğurt, yumurta gibi bağlayıcılar yokken böreğin o çıtırtı, tat ve dokusunu tam yakalaması aslında bir tık fazla emek. Vegan dostlarım, en iyi börekçinizi benimle paylaşmanızı hevesle, heyecanla bekliyorum. Teşekkür ederim.
Sevgi de börek de evrenseldir arkadaşlar. Şöyle kanıtlayacağım bunu. Türkiye'de yerel isimler börek, su böreği, kol böreği. İçine de peynir, ıspanak, kıyma ve patates konuluyor en sık. Bu arada aslında pırasalı börek diyorum ve hemen sustum tekrar. Bosna Hersek'te ismi bu arkadaşların burek, zeljanika, tirnika. İçinde kıyma pazı ve lor peyniri var çoğunlukla. Arnavutlar birek ve lakror yapıyorlar. Beyaz peynirli pırasalı tercih ediyorlar. Yunanlar spanakopita ve tropitalarını ıspanak ve feta peyniriyle ya da bizim peynire yakın başkaca peynir çeşitleriyle deniyorlar. Bulgarlar banistalarını yumurta ve beyaz peynirle seviyor. İsrail'de burekas patlıcan, mantar ve patatesle yapılıyor. Bu arada patlıcanlı borekitas kahve dünyasındaki favorimdir bilginize. Tunus'ta birik var. <laughs> Çiğ yumurta, ton balığı ve harissayla pişiriliyor. Ya da çiğ yumurta olduğuna göre pişirilmiyor. Cezayirliler bureklerini baharatlı patates ve etle seviyorlar. Ermenistan'da borek peynir ot karışımıyla favori. Kırım'daysa az önce konuştuğumuz gibi çi börekler ki lezzeti cihana bedeldir. İspanya, Kolombiya empanada diyerek yiyor böreğini ve aslında empanada bizim böreğe isim olarak da akraba değil, tip olarak da değil. İçinde et, zeytin ve haşlanmış yumurta var. Hamur reçetesi empanada'nın bir tık farklı ama dolgulu hamur mantığı teknik olarak aynı. Bu çeşitlilikte ortak payda hamurun mümkün olduğunca ince açılması. Türk mutfağının yufkası, Yunan'ın filosu, Balkanların kuresi, Seferatların massosu. Hepsinin nihai hedefi her katı ısır, her katta çıtırtıyı duy. Peki bu peynirler, otlar, kıymalar dışında böreklerin içine başka neler konuyor? Trakya'da arkadaşlar kabaklı tarçınlı tatlı bir böreğimiz var. İçine balkabağı, tarçın, ceviz ve esmer şeker konuluyor. Üzerine de pudra şekeri serpiliyor. Strudel mi börek mi tartışmasının tatlı tarafı. Konu buraya gelmişken Kadıköy'deki Kürt böreği, o hem tuzlu hem tatlı hem yağlı arkadaşımız, kendisine sevgilerimi gönderiyorum ama açıkçası hiç özlemedim. Deniz mahsullü bir sushi böreğimiz var. Sydney Füzyon Mutfağı'nda. Şef nori yerine yufka, sushi pirinci yerine patates püresi kullanıyor. İçine somon füme sarıyor. Wasabi yoğurt sosla servis ediyor. Japonya Ankara hattında hiç beklenmeyen bir işbirliği diyebiliriz buna ve biz de onlara sushi görünümlü çiğ köftelerimizden ikram edip kısasa kısas yapabiliriz gibi geldi bana. Ve Maraşlıların çikolatalı Antep fıstıklı börekleri. Baklava ruhuna selam çakan, börek formatına bürünen bir tatlı. Katlar arasında damla çikolata var. Çıkınca Antep fıstığı tozu yağmuruna tutuluyor. Aslında gözlemeye daha çok benziyor. Kimçili peynirli börek. Kimçi, kimçi, kimçi. Kore turşusu, kimçi, beyaz peynirle harmanlanıp yufkaya sarılıyor. Fermente asitlik, peynir tuzluluğu eşittir bağımlılık yapıcı bir umami tat zaten. Kısacası börek mahallenin fırınından dünya şeflerinin inovasyon laboratuvarına dek her mutfakta ben yeni kimliğe girebilirim, benimle istediğinizi yapın der gibi.
Eh, börek deyince aklımıza farklı farklı şeyler geliyor. Çünkü herkesin favorisi farklı. Mesela ben Karaköy börekçisiyim. Ee, yani şu an Karaköy börekçisi <laughs> değilim ama bir gün bir börekçinin e, sahibi, aşçısı vesairesi olmaya da çok varım. Evren kardeş bana kendin söylettiysen aldım, kabul ettim ve su böreğinden başlayayım. İncecik yufkalar haşlandıktan sonra tereyağıyla yağlanıyor, kat kat diziliyor. Ortada peynir maydanoz karışımı. Kahvaltı sofralarının Şampiyonlar Ligi oyuncusu. Çok kalorili, yedikten sonra yarım saat kestirme garantili ve su böreği bence evde yapılması pek de mümkün olmayan bir şey. Gerçi evinde yapabilenler vardır ama kol böreği uzun rulo sarılıyor. Zaten benim Karaköy böreği diyerek tanıyıp sevdiğim şey kol böreği. Kendi etrafında döndürülerek tepsiye salyangoz şekli veriliyor. Peynirli, patatesli, kıymalı versiyonları vardır kol böreğimizin ve kol böreği açılırken inanılmaz fazla yağ kullanılır. Bu da onun çok çok ince olup yırtılmadan açılmasını sağlar. Sodalı tepsi böreği. Bu birazcık anne böreğimiz zaten. Yufkalar arasına soda, yoğurt, yumurta karışımı dökülüyor. Fırında kabarıp pamuk, güzel, mis kokulu bir böreğe dönüşüyor. Sigara böreğimiz. Sigara böreği okullarda çocuklar bunu iyi bir şey gibi algılamasınlar. Yani sigarayı olumlu bir şey gibi düşünmesinler diye kalem böreği <laughs> olarak servis ediliyor. İnce ruloların kızgın yağda dans ettiği peynirli, maydanozlu, klasik kaşarlı, pastırmalı ya da çeşit çeşit patatesli bir after party eğlencesi sigara böreği. Çiğ börek, Kırım Tatar yadigarı. İçindeki kıyma çiğ koyulur. Kızgın yağda pişerken kendi suyunda mini bir buhar pişirme yaşatır. Laz böreği, Meryem ablaya selam olsun. Sansasyonel tatlı tuzlu bir karışım kendisi. Katlar arasında muhallebi gizleniyor. Şerbetle buluşuyor. Meryem ablam nefis yapıyor. Karadeniz fıkralarına malzeme olacak kadar şaşırtıcı bir şey olduğunu düşünüyorum. Peki neden herkes börek delisi? Bir kere iyi yapılmış bir börek ısırıldığında önce kulağa hitap ediyor. O crunch sesi damağa kremamsı iç harçla sükunet getirdiğinde kimsenin kaçmak istemeyeceği bir güzellik oluyor. Etten veya sütten kaçınan vegan börek de bulur. Ketojenik diyet yapan az hamurlu, bol peynirli yorumla gönlünü de avutabilir. Dolayısıyla böreğin her insan damak tadına, her kategoriye hitap eden bir versiyonu var. Türk kültüründe börek yaptım, komşuya gönderdim gibi bir gelenek. Balkanlarda sabah büfesinde sıraya girip börek ayran kombosu, İsrail'de şabat günleri borekitas paylaşımı. Yani hamur insanları misafire dönüştürüyor diyebiliriz galiba. En önemli nedenlerden biri de hamur işinin dar gelirli toplumlarda karın doyurucu ve ucuza mal edilen bir kurtarıcı olmasından kaynaklı. Börek yüksek lezzeti düşük bütçeye sağlayabilen bir şey. Nobel alamasa da halk gastronomi ödülünü defalarca kez kazandığına emin gibiyiz. Gurbetçilerin anne eli değmiş gibi özlemini dindiren ilk ısırık çoğu zaman börek. Çünkü hem koku hem tat profili açısından gerçekten hafızaya kazınacak özellikler taşıyor.
Almanya'daki bir Türk fırını, Avustralya'daki Balkan pastanesi ya da Amerika'daki İsrailli şef hepsi kimliğini börekle yeniden üretiyor. Katların yatay kesitte verdiği jeolojik tabaka görünümü, yavaş çekimde esneyen peynir, sosyal medya ve iyi kameralar böreği dijital çağa uyarlamış olabilir. Peki ortalama büyüklükte bir mutfakta usta işi su böreği nasıl yapılır? altı tane taze yufka, yarım kilo beyaz peynir, yarım demet maydanoz, üç yumurta, bir çay bardağı süt, yüz elli gram yağ. Bu arada evet biliyorum su böreği aslında evde açılarak yapılan bir şey ve evet ben peynir ve yumurta yemiyorum ama orijinal tarife, kültürel kodlarımıza uygun davranıyoruz bu kısmında podcast'in. Önce tereyağını eritip fırın tepsisini yağlıyoruz. Yufkaları üçer üçer ayırıyoruz. Her katı kaynar suya batırıp soğuk suyla çokluyoruz. Tepki, tepsiye ilk yufkayı seriyoruz. Tereyağı gezdiriyoruz. Üçüncü katta peynir maydanoz. Kalan yufkaları aynı şekilde yerleştire yerleştire yüz seksen derece fırında üstü nar gibi kızarana kadar kırk beş dakika pişiriyoruz. Su böreği spor salonu üyeliğini iptal ettirme potansiyeline sahiptir. O yüzden porsiyon kontrolünü ben önereyim. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Bursa'nın ince açılmış böreğini övdükten sonra bir tepsi, bir testi şerbet de dört dervişi doyurur diyor. Yani aslında dört derviş epeyce yiyormuş <laughs> ama Evliya Çelebi'ye bu az gelmiş. Refik Halit'imiz İstanbul'un Bir Yüzü romanında kıyma kokusu mahalleye yayılan taş fırın börekçisinin önünde oluşan kuyruğu tasvir ederken tabii ki o kuyruktaki insanları geçip aşıp böreğin dilinden konuşmaya başlıyor. Gabriel Garcia Marquez de İstanbul'da tatlı peynirli börek için bana Macondo'nun kayıp masalını anlattı diyerek belleğine kazıdığını söylemiş ve evet börek <laughs> Latin Amerika realizmine bile bulaşmış. Kendisini tebrik ediyoruz ve kendisiyle eh birazcık gurur duyuyoruz. Gıda teknolojisi araştırmacıları proteini yüksek üç D yazıcı hamurlarıyla hazır yufka katmanları basıp içini drone yardımıyla dolduracak prototipler üzerinde çalışıyor. Yakın gelecekte kişiselleştirilmiş börekler akıllı fırına Bluetooth'la <laughs> gönderilecek ve pişecek. Fitness meraklısı biri düşük karbonhidratlı karnabahar yulaf yufkası, içi ıspanaklı seçeneğini, uzay istasyonundaki astronot da iyofilize peynirli böreği sipariş edebilecek. Eminim bizim yediklerimiz kadar güzel olmayacak. O yüzden gelecek nesilleri kıskanmıyoruz. Çocuk falan yapmıyoruz. Elbette börek ziyafeti sürerken gezegenin kaynaklarını da düşünmek şart. Endüstriyel buğday tarımının su tüketimini azaltmak için damla sulama ve yenilebilir enerjiyle çalışan değirmenleri yaygınlaştıkça karbon ayak izi düşük börek mümkün. Yerel üreticiden alınan un, mevsimlik otlarla hazırlanan iç harç, kısacası börek sürdürülebilir tarımın lezzet elçisi olabilir. Çünkü gezegen varsa börek var, börek varsa dünya biraz daha kat kat güzel demektir. İlk ısırıkta ağızda çıtırdayan katmanlar, ardından peynirin yumuşak sıcaklığı. Börek, tarihin, coğrafyanın ve insan yaratıcılığının şefkatli bir buluşma noktası. Orta Asya göçebesinden günümüz hipster şefine kadar herkesin mutfağını kapı kapı gezmiş, girdiği her evde küçük dokunuşlarla yeniden doğmuş. Siz bu bölümü dinlerken belki de evinizin en yakın fırınında tepsiler dolusu börekler pişiyor. Tavsiyem şu, içlerinden bir dilim alın, çıtırtıyı dinleyin. Çünkü o ses paylaşmanın, kültürel hafızanın ve gastronomik sevincin ortak melodisi. Afiyet, keyif, kahkaha sizinle olsun. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Haftaya pazartesi görüşmek üzere.
Biraz ondan, biraz bundan, ekmeğinden suyundan, harman olduysa kafan, iştah kabartma dozu. Hayatın lezzeti bu, biraz ye, biraz oku, otur azizim rahatla, sonra dersin mersi boku. Gözünden tanırım seni, müptelasın bilirim, ah lezzetli masalar ya da cilt cilt kitaplar. Hem sıhhi hem de yasal, anlatırım farzı mesal, matematik değil sözel, iştah kabartma dozu.